Vaktiyle bir derviş berbere gitmiş. Vur usturayı berber efendi demiş. Berber dervişin saçlarını kazımaya başlamış. Tam bir tarafı bitirmiş, diğer yana devam edecekken mahallenin kabadayısı içeri girmiş. Doğruca dervişin yanına gitmiş ve başının kazınmış tarafına sert bir tokat atarak "Kalk bakalım kabak, kalk da tıraşımız olalım" demiş. Derviş bu, olmak kolay değil. Dövene elsiz, sövene dilsiz olmak gerek. Her şeyin haktan geldiğine inanan derviş hiç seslenmemiş. Kalkmış, yerine kabadayı oturmuş. Tıraşını olmuş ama olurken de dili durmamış. Sürekli söylenmiş. Dervişle alay etmiş. Kabak aşağı, kabak yukarı. Nihayet tıraşı bitmiş. Kabadayı dükkandan çıkmış. Henüz birkaç metre gitmiş ki kontrolden çıkan bir at arabası yokuştan hız, aşağı hızla gelerek kabadayıyı altına alıp sürüklemiş. Kabadayı orada can vermiş. Berber dervişe bakmış. Bu biraz ağır olmadı mı derviş efendi demiş. Derviş düşünceli bir şekilde cevap vermiş. Vallahi gücenmedim ona. Hakkımı da helal etmiştim. Gel gör ki bu kabağın da bir sahibi var. Belli ki o gücenmiş. Şimdi burada biz eğer ki her şeyi şefkatle, merhametle kabule geçebilsek, birilerine haddini bildirmenin bize düşmediğini fark edebilsek, biz sadece bizim yaşadığımız olayda seçimimizi yapabilsek, yapan da yaptıran da sensin Rabbim, kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilsek, teslimiyetle hakkımızı helal edebilsek, işte o zaman zaten ilahi adalet devreye girecek. Biz birilerine haddini bildirmeye çalıştığımızda, hakkımızı helal etmediğimizde, öfke duyduğumuzda onunla aramızdaki bağı güçlendiririz ve ilahi adaleti devre dışı bırakırız. Çünkü ona haddini bildirmek isteyen bizizdir. Bunu görmek isteyen bizizdir. Çabalarız, dururuz. Ancak Herkesin gerçekten hak ettiğini yaşaması için yapmamız gereken şey, kimin seçimini ne yönde yaptığını, karşılığının ne olacağını düşünmeden sadece kendi seçimlerimize odaklanmaktır. Bu yüzden duygusallığa düşmeden, olayın içine girmeden, öfkemize yenilmeden eyvallah dememiz gerekir. O zaman zaten sendeki hak gerekeni yapacaktır. O içi oyulan kabağın, canı acıyan kabağın içini sahibi dolduracaktır.